Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kas spazmı geçiren Aleyna Tilki hastanelik oldu. Şu aralar Exxen'de yayınlanan İşte Bu Benim Masalım dizisiyle gündeme gelen şarkıcı Aleyna Tilki gönderisiyle hayranlarını korkuttu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Paylaşımları ve dikkat çeken açıklamalarıyla adından bahsettiren Aleyna Tilki, şarkıcılık kariyerinin yanı sıra Survivor 2020 şampiyonu Cemalcan Canseven ile başrolü paylaştığı İşte Bu Benim Masalım dizisiyle oyunculuğa da adım attı. Sosyal medya üzerinden doktora gidiyorum mesajını yayınlayan 20 yaşındaki güzel popçu sevenlerini endişelendirdi. Hayranları tarafından gelen mesajların ardından açıklamada bulunan güzel şarkıcı, "Ben doktora gidiyorum deyince hakkımda birkaç tane haber çıkmış. Bazıları doğru, bazıları değil. Dün sette kas spazmı geçirdim. Bütün vücudum kilitlendi ve sonunda yürüyemez hale geldim. Sanırım yanlış bir hareket yaptım da çok çalışmaktan dolayı belki bedenim kasıldı. Ne kadar emek o kadar yemek diyorlar. Ben çalışmaktan çok mutluyum. Hem İngilizce şarkımın klibini hazırlıyorum hem de İşte Bu Benim Masalım dizisinde aktif çalışıyorum. İkisi çok güzel oluyor. Olmaya da devam edecek. Bugün daha iyiyim. Güzel bir tedaviden geçtim. Hareket edebiliyor, yürüyebiliyorum. Bir gün sonra çok daha iyi olacağım. Beni merak etmeyin. En önemlisi sağlık ama bir o kadar önemli olan şey de başarı ve çalışmak. İkisini dengede tuttuğumuz sürece her şey çok güzel ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Aleyna Tilki'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.